Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Hemen telefonumun sesini kısacağım bir saniye. Bugün sizlerle ilk kez, yani bugün videolarımda, YouTube kanalımda ilk kez challenge videosu çekmeye karar verdim. Ne çekeceğiz zaten başlıkta da gördünüz muhtemelen. Starbucks'ın Cool Lime içeceği var, zaten hepiniz biliyorsunuzdur ve hepiniz de aşıksınızdır diye tahmin ediyorum. Hazır yaz ayları gelmiş, e, içimiz yanarken soğuk, güzel, ferahlatıcı içecekler arıyorken aklıma tekrardan Cool Lime geldi benim ve ben iki yıl öncesinde zaten birkaç kere denemişliğim var Cool Lime evde yapmayı kendi başıma ve gayet başarılı olmuştu. Arkadaşlarım, ailem, ablalarım falan bayağı beğenmişlerdi ve bir ara sürekli yapıyordum. üç beş kere falan yapmıştım. Gerçekten inanılmaz benzerini yakalamıştım tat ve görünüş olarak. Bugün de sizlerle Cool Lime yapayım dedim. Hemen daha fazla buzum erimeden, daha fazla vakit kaybetmeden videoya başlamak istiyorum. Çünkü aslında şu anda saat kaç? Şu anda çok kötü bir şey yapıyorum. Saat dördü sekiz geçiyor. Birincisi saat tam dörtte başlaması gereken bir Zoom toplantım vardı ama ben hala video çekiyorum. Daha doğrusu henüz videoya başladım. O yüzden çok yanlış, çok sorumsuzca bir şey yapıyorum şu anda. Tüm arkadaşlarımdan <laughs> şimdiden özür dilerim. Bir de toplantıdan sonra da arkadaşımla buluşacaktım. Ondan da buradan özür dileyeyim. Şimdi ben videoya başlamadan önce şuraya bir yemek kaşığı limonu, aman limon nereden çıktı? Toz şekeri ayırdım arkadaşlar. İçeceğe çünkü tahmin edersiniz ki şeker katıyoruz ve şekersiz olmuyor. Ben çok şekerli, benim ailem de bu arada çok şekerli içecekler sevmediğimiz için ben bir yemek kaşığı tercih ettim ama siz e, şeker <laughs> sevdanıza göre kendinize göre ayarlayabilirsiniz şeker oranını. Ben dediğim gibi bir yemek kaşığı toz şeker, bir tane de limon kullanıyorum. Normalde tarifte portakal yok. Hatta koyar mıyım emin değilim ama belki güzel olabilir diye de yanında bulunsun diye buraya koydum. Belki koymam bile. Şimdi ilk önce buraya dediğim gibi koyduğum toz şekerleri eritebilmek için limonumuzu döküyoruz üzerine. Ve kaşıkla eze eze şekerleri eriteceğiz. Limon suyuyla karıştıracağız. Hemen arkasından da nane yapraklarını koyacağız ve onunla tekrardan ezmeye başlayacağız. Bu zamanda da ben bunu karıştırırken sizlerle konuşmak istiyorum.
İlk önce güzel, sevindirici ve beni bir tık da olsa zorlayacak bir haberle başlamak istiyorum. Artık kanalımda haftada iki videoya çıkmaya çalışıyorum. Bu hafta içi bir video daha yayınladım, fark etmişsinizdir ki. Artık perşembe ve aa, <laughs> artık perşembe ve pazar günleri video çekmeye çalışacağım. Çalışacağım demeyeyim, öyle planlıyorum. Umarım gerçekten e, istikrarımı koruyabilirim. Çünkü YouTube'da istikrar gerçekten çok önemli. Uzun zamandır düşünüyordum. Bir cesarette bulundum. Bakalım deli cesareti mi olacak yoksa gerçekten arkasında durabileceğim bir şey mi olacak? İnşallah devamını dediğim gibi getirebilirim. Onun dışında... Aa, bu arada lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın ben burada gerçekten çok uğraşıyorum ve e, YouTube'a nasıl başladığım videomda da bahsetmiştim. Onu da isterseniz kartlara koyarım. E, dört yıldır uğraşıyorum. Henüz yeni yeni bir tık da olsa bir hareketlenme olduğunu hissediyorum kanalımda. Bu nedenle bana abone olmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. İleride tabii ki de daha sık, daha kaliteli, daha güzel içeriklerle buluşacağız. Bu nedenle beni desteklemeyi unutmayın. Gerçekten çok seviniyorum, e, kanalımdaki hareketlenmeleri görünce. O yüzden dediğim gibi umarım beni seversiniz ve bana destek olursunuz. Şöyle yaprakları da koyayım bu arada. Şimdi ben bunu üç kişilik yaptığım için birazcık fazla nane koyuyorum. Aslında limonla şekeri de ona göre fazla koymadım. Naneyi niye fazla koyuyorum bilmiyorum ama olsun, sıkıntı olmaz bence. Şimdi bu naneyi şekerli suyla, bu şekerli limon suyuyla eze eze nanenin özünü çıkartacağız. Ben de böyle bilmiş gibi anlatıyorum ama bu sadece benim kendi kafamdan yaptığım tekniğim. <laughs> O yüzden çok da şey etmeyin. Ama gerçekten bayağı güzel oluyor. Ee, Cool Lime'ın tıpatıp aynısı oluyor. Hatta e, nane özü, özünü, işte şekeri, limonu falan arttırarak istediğiniz kadar çok ve istediğiniz kadar yoğun aromalı da yapabilirsiniz. Bu da bir tık artısı olmuş oluyor tabii ki de Starbucks'ın Cool Lime'ındansa. Dün bir şeyden bahsedeceğimi kafamda kurmuştum. Bir şeyden bahsedecektim. Neydi acaba? Onu unuttum ama. Bu arada bu Cool Lime'ı denerseniz arkadaşlar lütfen benimle paylaşmayı bir şekilde Instagram'dan olur. Instagram adresimi zaten kanalımın her bir köşesinden bulabilirsiniz. Bulamazsınız da Alperen Eskiköy aratarak bulabilirsiniz Instagram'da. Ee, onun dışında YouTube yorumlarından da bana bir şekilde ulaşmayı, ulaştırmayı yaptıklarınızı unutmayın. Gerçekten e, bilmek isterim denediğinizi, yapmanızı ve düşüncelerinizi bunun hakkında. Tadı gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Yine ilk karantinada yaptığım dalgona kahvesi gibi abartı abartı konuşmak istemiyorum ama gerçekten çok güzel ve çok ferahlatıcı bir içecek oluyor.
Tek tek nane yapraklarına bastırıyorum ki bu arada nane kokusu da gelmeye başladı zaten. Ee, küçük kameramın şarjı bitik bu arada. Yakın çekimde almak istiyordum. Aslında telefonumdan da alabilirim. Normalde bu bir tık daha uzun süre yapmak gerekiyor bu işlemi ama hem şekerler eridi hem de aslında cidden baya baya nane kokusu geliyor şu anda. Muhtemelen, e, nane tadını verdi suya. Ne kadar ciddi anlatıyorum. Yani bu işi nasıl bu kadar ciddi anlatabiliyor olabilirim anlayamadım. E, şimdi aslında bardağa almaya başlayabilirim içeceğimi. Buzlarım da zaten bir tık eridiler. Şunun suyunu dökeyim. Elimi videodan önce yıkadım bu arada. Aa, ben neyi unuttum? Ha, gerçi gerek yok. Süzgeç unuttum diyecektim de. Gerek yok herhalde. Bunu buradan böyle aktarabilirim. Bakın böyle yeşilimsi sarımsı bir sıvınız olmuş oluyor. Ee, tüm işlemin sonunda. Şimdi bunu buraya aktarıyorum. Artanını da suyla dolduruyorum. Geçen gün <laughs> Starbucks'tan bu videoyu çekeceğim için pipet aşırdım. Makas almayı da unutmuşum. Bıçakla keseyim bari şöyle. Oba. Şimdi burada thumbnail fotoğrafımı çekilsem yoksa sonradan mı çeksem? Çekileyim bari hadi. Kameranın yakınına geleyim. Umarım odaktan çıkmaz. Ay, limon çok fazla olmuş. Ama bayağı güzel. Bu limon çok ekşi ama sanırım. Ben eski yaptığım zamanlarda da çünkü bir tam limon kullanıyordum. Sanırım bu limon bayağı bir ekşi. Bir de şekerini de az koydum ya. Ama gerçekten inanılmaz güzel. Ekşi severler özellikle tam bu tarifle yaparlarsa aşık olacaklar. Gerçekten görsel olarak inanılmaz güzel duruyor. Ee, bu dönemde artık partiliyorsanız çok yakın arkadaşlarınızla ya da ailenizle güzel vakitler geçirdiğiniz zamanlarda, ne bileyim doğum günlerinizle gerçekten, e, Çok güzel bir alternatif içecek olacaktır sizin için. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve denedikten sonra da yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Ee, bu video bu kadardı. Çok kısa oldu gibi hissettim şu an için ama zaten <laughs> Zoom'a da <laughs> gitmem gerekiyor şu anda. Sizlere veda edeceğim o yüzden buradan. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şerefe, afiyet olsun.
Bitti!